Îmi pare foarte rău că mama mea, când s-a dus din viață,
Annem vefat ettiğinde, bu hayattan gittiğinde Müslüman olmadığı için çok üzülüyorum.
nu, nu s-a dus musulmană, dar, alhamdulillah, sora mea mai mică s-a convertit la islam.
Bu öyle bir acı ki tarif etmem imkansız. İman etmenin bir nasip olduğunun bilincindeyim elbette.
Dar până în momentul când să fac pasul spre islam, din până atunci mi s-au schimbat privirile și, um, um,
Ancak insan İslam'ı seçip Allah'ın emrettiği şekilde bir hayat yaşama çabasına girince şunu görüyor. Gerçek kurtuluş İslam'da. Ve bütün sevdiklerim de bundan nasibini alsın istiyor.
să spun așa, tot ce înseamnă islam și musulmani. Uh,
Ben de hem anneciğimin hem de tüm aile fertlerimin bundan nasiplenmesini çok isterdim.
înțelegând de atunci când vroiam să fac pasul ca să schimb, să-mi schimb religia, uh, mulți, foarte mulți din prietenii mei creștini, încă creștini, inshallah.
Annem ne yazık ki anlatmama rağmen kendi dininde kalmayı tercih etti. Bu dünyadan Hristiyan olarak ayrıldı.